Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın muharip uçak ihtiyacını karşılamak için TUSAŞ tarafından geliştirilen Milli Muharip Uçak KAAN'ın bu yıl sonuna kadar 3. uçuşunu yapması için hazırlıklar sürüyor. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, KAAN'da 3. uçuş hazırlıklarının devam ettiğini belirterek "Tarih şu anda vermek biraz zor olabilir ama bu yıl içerisinde uçmayı planlıyoruz." dedi. Demiroğlu, KAAN'ın 2028'de teslimatı için testlere başlayacakları prototipler P1 ve P2'nin 2025 sonlarına doğru sahne alacağı ve onlarla çok yoğun teste başlayacaklarını ifade etti. Demiroğlu, 2026'da ise P4 ve P5 prototiplerin testlerinin gerçekleştirileceğine değinerek bu 4-5 prototipimizle tüm testleri hızlı şekilde yapmamız gerek çünkü süre çok kısa ve bizim çok fazla test yapmamız lazım. 2028'deki teslimata başlayabilmemiz için bunlar gerekli ifadesini kullandı. Demiroğlu programlarında herhangi bir gecikmenin yaşanmadığını aktararak şunları kaydetti. Geliştirme programlarında gecikme doğaldır, yani olabilir. Bir gün, iki gün, üç gün, bir hafta, 2 ay bunlar doğaldır. Bu gecikme sayılmaz. Yani planınızdan biraz şaşmışsınızdır. Bizim şu andaki planımız 2028 teslimatı. Bununla ilgili ne gerekiyorsa şu anda o plan dahilinde çalışıyoruz. Aksi durum olsa da paylaşırız ama şu anda planımızda herhangi bir değişiklik yok. Terör örgütü PKK'nın son çırpınışlarını yaşadığı bu dönemde hedef düşmanların hazmedemediği KAAN ve TUSAŞ'ın diğer başarıları oldu. KAAN, Türkiye'nin kendi teknolojisiyle ürettiği ilk 5. nesil savaş uçağı olma özelliğini taşıyor. Bu gelişme Türkiye'nin askeri bağımsızlığını ve teknolojik yetkinliğini artırması açısından stratejik bir adım olarak görülüyor. Bazı ülkeler KAAN gibi projelerin Türkiye'nin askeri ve teknolojik kapasitesini hızla artırmasını bölgesel dengeleri sarsacak bir gelişme olarak algılayıp korkuyor. Bu nedenle KAAN'ın başarısını gölgelemek ya da Türkiye'nin bu alandaki ilerlemesini durdurmak için çeşitli söylemlere ve yollara başvurmayı tercih ediyorlar. Türkiye'nin KAAN'la elde ettiği başarı yalnızca askeri değil, aynı zamanda prestij anlamında da Türkiye'nin dünya üzerindeki yerini güçlendirmeye yönelik bir adım. Düşman ülkelerin KAAN'a karşı tavrı yalnızca bu uçağın teknik özellikleriyle değil, Türkiye'nin artan küresel etkisiyle de ilgili. Özellikle savunma sanayi alanında bağımsızlığını ilan eden bir Türkiye, Batı'nın ve bölgesel rakiplerin çıkarlarını tehdit eden bir güç olarak algılanıyor. Bu nedenle KAAN gibi projeler hem Türkiye'nin jeopolitik pozisyonunu güçlendiriyor hem de uluslararası arenada dikkat çeken bir stratejik unsur olarak yerini alıyor. KAAN, arkadan çıkardığı ısı 1500 dereceden aşağıda. F-35'te ise bu ısı 2000 derecenin üzerinde. Bu da KAAN'ın termal ısı açısından görünmezlik özelliğinde Amerika Birleşik Devletleri yapımı F-35'ten daha başarılı olduğunu gösteriyor.